Biliyorsunuz 2023 İslam İşbirliği Teşkilatı ilimize bir paye verdi. Önemli payeydi. Şehirlerin algısı anlamında bilinirliğin ve tanınırlığın daha yüksek olması açısından önemli bir paye. Tabii deprem, sel, işte seçim süreci vesaire biraz bu konuda arzu ettiğimiz aşamayı kaydedemedik. Ama gerçekten ciddi beyin fırtınalar yapıldı, ciddi hazırlıklar yapıldı. O konuda her ay çok nitelikli, üst düzey, ulusal ve uluslararası program ve her haftada o ayın ruhuna uygun programlar hazırlanmıştı. İnşallah o süreç devam edecek. Arkadaşlar da burada hem Büyükşehir'in ekibi hem İl Kültür ve Turizm Müdürlüğümüzün ekibi hem Valimizin ekibi burada. Onlar da inşallah bu konunun hassasiyetinin farkındalar. Hızlı bir aksiyon alacaklar. Yani bu telafi de edeceğimizi söyleyebilirim. Tabii biz burada Hizmet İhracatçılar Birliği özel sektör kuruluşu. Yani özel sektör mantığı ve bakışı ve ruhuyla hareket ediyorlar. Urfa'da da aynı anlayışın daha yoğun olmasını canı gönülden arzu ediyoruz. Genelde Anadolu kentlerinde çalıştığım için Anadolu kentlerinde devletten beklentiler, kurumlardan beklentiler çok fazla oluyor. Ziyadesiyle fazla oluyor. Siz turisti getirin, bizim kapımıza koyun, o bizde kalsın, konaklasın, restorantımızda yemek yesin, biz de para kazanalım şeyi çok fazla. Tanıtım yapın, devlet kurumları tanıtım yapsın, reklam yapsın vesaire beklenti çok fazla. Hatta bize sosyal medyadan ayar verenler bile var sayın başkanlarım. Akıl veren de çok. Ben de diyorum o çok aklını kendin kullansan çok daha iyi olur. Oturduğun yerden sırtında yumurta küfesi yok çünkü. Bizim şehrin güvenliği, asayişi, huzuru, eğitimi, sağlığı, kültürü, sanatı, sporu çok büyük bir ekosistemdir. 3 milyonluk bir şehirde sadece huzur ve güvenliği sağlamak bile çünkü turist için çok kıymetli. Şöyle Urfa'nın turizm şeylerini, rakamlarını incelediğim zaman işte bir patlamanın olduğu zamanki azalmaya bak görebiliyoruz. Sınır ötesindeki hareket olduğu zamanki azalmayı görebiliyoruz. Asayiş konular yoğun olduğu zamanki azalmayı, bunlar olmadığı zaman da çok ciddi bir artış olduğunu görebilmekteyiz.